Merhabalar, yine yeniden bu sefer de Brawl Stars'la birlikteyiz ve Brawl Stars'ta görmüş olduğunuz gibi şu an birazcık toparlama yapacağım. Şuradan bir kredimi aldım. Bir kredimi daha aldım. Bu adama yaklaşıyoruz bildiğiniz üzere. Acaba uzun zamandır bunları da biriktiriyordum. Bir iki bir şey çıkar mı? Hızlıca alalım şunlardan. Oo bak, daha ilk bölümden efsanevi gelmesi çok güzel oldu. Acaba ne verecek çok merak ettim. Sen ne hissediyorsun şu an, yorumlarda durdurup yazmanı istiyorum senden. Ve efsaneviye bastığımız zaman bana ne verdi? Yıldız gücü verdi. Isı koruması Pearl için. Fena değil. Tamam, Oli'ye yaklaşıyoruz. Yaklaşırken de bir tane daha açalım. Şey vermedi. Şunu da alayım, dur. Bundan da bir şey vermedi. Şunu bir toplayalım. Şuradan bir 10 elmasımız varmış. Hızlı hızlı açıyorum ki fazla vakit kaybı olmasın ve buradan gizemli, güzel ama gizemliden tabii ki de gizemli olması çok aşırı da gizemli değilmiş. Başka neler yapabiliriz? Burada ücretsiz bir şeyler varmış ama ücretsiz neler olduğunu göremedim. Suschi muşi çıkmış. Çok uzun zamandır girmediğimiz hesapta ve ben uzun zamandır oynamayan biri olaraktan tabii ki de neyle oynayabilirim diye düşünüyorum şu an ve sizler için ne alsak acaba? Bo alırız. Bo çalışır ya. Zebani Bo'm da varmış. Ben şuradan hızlı bir şekilde birkaç görev yapayım istiyorum. Ve bu neymiş lan? Şunlardan bir yapalım bakalım. Suschi muşi severiz, yeriz. Nerede seviyorsak yalan abi. Oturup da kimse balık malık yemez. Aha. Çok sakat bir şey çıktı lan. Robot koruma görevi gibi mi bu? Lan dur. Bak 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 bak. Üçlü üçlü atıyor. Oğlum seni mahvederim bak. Bu buraya gelir. Şuraya bir döşeyelim biz. Azıcık gücümüz de tazelensin. Şuradan hızlıca vurmaya devam edelim. Gelsene böyle. Gel lan. Kaç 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 kaç. Lan. Nerelerden nerelerden neler şey ettiriyorsun. Azıcık gel. Yani güzel patlattık. İyi oldu bu. Tamam. Genco yavaş. XP'mizi aldık. Kazanma şeyi. Suschi toplayacağız mı? Neyse, bunu çok aşırı anlayamadım. Uzun zamandır girmemiş olmanın vermiş olduğu şeyle de şuradan ne yapayım? Üçleme mi çift mi? Çift değildir. Her zaman çalışır, severim. Yanımıza umarım güzel bir random verir. Konuşamıyorum da. Hızlı hızlı bir random seçeceğiz buradan.
Brawl Stars'ın da güzel yanı hızlı oluyor ya. Hızlı bir şekilde. Hop. Gel bakayım gel. Gel. Bir durun ya. Daha dur bir bismillah. Bismillah ya. Al işte. Ne oldu? Sanırım öldünüz. Öldün çık.
One breath, one shot.
Aferin be adamım. Çok güzelsin. Lan oğlum. Seni ben yaşatır mıyım da? Gelmeyin lan.
I will give you all my heart.
Al işte.
My mind is This is our moment.
Gel istersen şöyle bir bakayım sana gel. Gel gel.
I will give you all my heart. Show me some energy. Let's go. It's party time.
Rock Robin Van Persie.
More energy, more footwork.
Hadi oğlum do. İyi değil miydi? Bence fenaydık, başa belaydık. Sen gelirsen oynarım seninle de sattı hemen.
I fight for my ancestors.
Bunda menzili uzun.
Tamam. Buradan ne yapılır? Tepeme atlayacak bu. Lan. Ne şanslısın ha. Yaptığı hareketi görüyor musun? Ben buradan vallahi iyi çıktık yani. Bu noob'a rağmen çok iyiydi. Evet, bir aç bakayım. Göreyim. Ama acı çıktı ya. Wasabi gücü aldı Tara. Güzel. Ne yani? Tarayla mı oyna diyorsun ya? Oynamıyorum lan.
Yet strong as the mountains.
Kim? Yarın da potasına gireceğiz, o değil de. Zaten bir işe yaramıyordu. Bunun güçlerinin bana gelmesi daha iyi olmadı mı?
There is much to learn.
Ben niye oto attım orada ya? Ne kadar noob oynadım.
I am guided by the spirits.
Bir tane şuraya atayım, belki değer. Değmedi. Bunları bir savuşturalım da şurada sıkışsınlar. Yani bir takım bir takımdır. Gelme, tamam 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 tamam.
Fly like an eagle.
Gel gel gel. Kendi öldü, bizi de öldürdü manyak ya. Bu kupalar çok manyak dolu.
I am guided by the spirits.
Ne oldu lan, ağzına yedin iki tane. Bakıyorum da.
En iyisi buradan şöyle gitmek.
Fly like an eagle. There is no beginnings.
Nasıl direneyim ben şimdi burada? Bir galibiyet aldırmadınız ya. Ulan bu kadar noob bir araya nasıl denk geliyor acaba? Bazen de merak etmiyor değilim.
I am guided by the spirits.
Güzel. Bunlardan iyi kasıldık. Ha, şöyle şöyle gelin. Şöyle şöyle. Heh. Geri zekalı.
Here comes the big boom! I am one with
Abi böyle sinirden ağlayacağım yeter ya.
I am guided by the spirits.
Nerede geri zekalı var, takım arkadaşı olmak zorunda mıyız? Ne güzel. Aferin. İyi kandırdı ha. Lan.
The weakness of the enemy makes our strength.
Hava giderken avlandın mı yavrum? Bir su tuttururum bak. Alayım bari burayı, bu kadar gelmişiz.
Nerede lan bu adamlar? Neyse şöyle bir pusu atayım. Yani yeter artık da o kadar randomdan mücadeleden sonra bu iyi oldu. Bunları da açtık mıydı bizim iş tamamdır. Uzun zaman sonra Brawl Stars oynadık ve çok da iyi oldu. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.